E, bekleyen biri vardıysa o da Erdoğan'dı diye düşünüyorum. Çünkü küçük damadının Selçuk Bayraktar'ın ürettiği İHA'lar, SİHA'lar e, son bir iki e, e, yıl içinde hatta müthiş patlama yapmıştır satış ihracat anlamında.
Medya Mahallesi programının sunucusu Ayşenur Arslan, Erdoğan'ın SİHA satmak için savaş istediği imasında bulundu.
Selçuk Bayraktar'ın ürettiği İHA'lar, SİHA'lar son bir iki yıl içinde hatta müthiş patlama yapmıştır satış ihracat anlamında.
Erdoğan'ın sırf SİHA satmak için savaş istemesi yorumu zaten bu gibi insanlardan çıkar. Bu nasıl bir mantık, nasıl bir saçma düşünce anlayamıyorum. Ukrayna-Rusya savaşını bile Erdoğan'a bağlayabilen bir Halk T V kafası görüyoruz. Halk T V sunucusu Ayşenur Arslan daha önce de Müslümanların ahiret ve cennet inancıyla alay ederek bir skandala daha imza atmıştı.
Zenginin yatırım aracı nedir? Dolar zamanla göre, işte borsa, altın, mesela konut değil mi?
Bir sürüdür.
Tamam.
Mesela sanat eseridir.
Fakirlerinki ne? Ahiret, cennet, sabır.
İslam'a ve Müslümanlığa adeta nefret kusan Arslan, fakirlerin cennete ve ahirete yatırım yaparak kendilerini avuttuklarını ifade etmişti.
Onlar da öbür dünyaya yatırım yaptıklarını düşünüyorlar.
Halk T V'de yayın yapan Ayşenur Arslan, Erzurum'da yaşanan dört nokta yedi büyüklüğündeki depremi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilişkilendirmeye çalışmıştı.
Erzurum ve çevresinde bir deprem dört nokta sekiz oldu Kandilli'ye göre dört nokta sekiz. Erdoğan oralarda mıymış? Köprüköy'deymiş.
Erdoğan'ın depremin merkez üssü Köprüköy'de olduğunu zannettiğini belirten Arslan, suçu rejiye atmaya çalışarak tamamen yanlış anlamışım. Zaten bugün gündeme baktım, Erdoğan'ın gündemde toplantısı bir şeysi görünmüyordu. Hayret ettim ifadelerini kullandı.
Köprüköy'de dediniz. Erdoğan orada gibi bir şey. Ben yanlış mı anladım çocuklar? Ne, ne, ne dediniz siz bana demin Allah aşkınıza? Ha, Erdoğan'la alakası yok olayı. Ben şöyle anladım. Oralarda olmuş, Erdoğan da oradaymış gibi. Neyse, düzeltiyorum. Tamamen yanlış anlamışım.
Ayşenur Arslan, yerli ve milli imkanlarla üretilen ve test atışı başarıyla tamamlanan ilk milli deniz topunu da alaya almıştı.
Erdoğan şu anda ne yapıyormuş Dersucuğum? Deniz nedir o? Deniz. İlk milli deniz topu üretilmiş.
Deniz topudur o.
Deniz. Tenis topu değil.
Deniz topu.
Deniz, de, tenis değil değil mi? Hera.
Ee, e, denizlerden bize deniz topu atılacak iç düşmanlara. Kurtuluş Savaşı'ndayız ya, biliyorsunuz bir dış düşmanlar var, bir iç düşmanlar var. Ee, ya aşk olsun Ersu, en sıcak gelişme bu ya. Erdoğan açıkladı diye iki nokta üst üste hatta verin. Rica edeceğim.
Dünyanın bu zorlu döneminde ülkemizde muhalefet kisvesi altında fitneye muhafızlık, iç işgal cephesine muavinlik yapmak ahlaksızlıktır. C H P tarihine sırt dönmüş, istikametinden şaşmış, Atatürk'le yollarını ayırmış, Türkiye'nin kuyusunu kazmak için kolları sıvamış, siyaset yozlaşması, siyasi yıkım müteahhididir. Kaldı ki eylem ve emelleriyle bunu defalarca ispat, hatta tescil etmiştir. Kuvayi milliyeyiz demelerine hiç kimse aldanmamalıdır. Tam tersine C H P, kuvayi militanlık, kuvayi miskinlik, kuvayi melanetliktir. C H P, H D P ve zilletin diğer ortak çıkarları emperyalizmin mızrak ucudur. Zillet İttifakı, Türkiye'ye doğrulmuş kanlı silahın pas tutmuş tetiğidir. Zillet İttifakı, küresel ve bölgesel nifak üretim lobilerinin içimize sızdırılmış Truva atıdır. Aramıza yerleştirilmiş saat ayarlı bombasıdır. Zillet İttifakı, Türk demokrasi ve siyaset hayatına dış güçler tarafından döşenmiş mayın tarlası, imal edilmiş maymuncuk anahtarıdır. Kur artışları, elektrik faturaları, sebze meyve ve hububat fiyatları, zincir marketlerin zam oyunları ve son olarak yağ stoklarının azaldığına yönelik manipülasyon üstünden iktidarı vurmaya çalışan şer cephesi yalanlarına her gün yenisini ekliyor. Başını C H P'nin çektiği zillet muhalefetiyle aralarında Sözcü, Cumhuriyet ve Bir Gün'ün olduğu fonlu medya, Ukrayna'daki savaş ve Rusya'ya yönelik yaptırımlar nedeniyle bütün dünyada petrol fiyatlarının yükseldiği gerçeğini göz ardı ederek sanki her yerde fiyatlar düşerken sadece Türkiye'de akaryakıtın zamlandığı algısını oluşturuyor. Mart iki bin yirmide varili yirmi nokta seksen yedi dolardan işlem gören, Mart iki bin yirmi birde pandeminin etkisiyle elli bir dolara yükselen Brent ham petrol fiyatının batılı ülkelerin Rusya'dan petrol ithalatını yasaklama seçeneğini açıklaması sonrası yüz otuz dokuz virgül on üç dolara fırladığı gerçeğini gizleyen azgın azınlık, Türkiye'deki akaryakıt zamlarından hükümeti sorumlu tutarak kirli bir operasyona imza atıyor.
Petrol fiyatının son on dört yılın en yüksek seviyesine erişmesine rağmen Cumhuriyet tarihinde böyle zamlar görülmedi. Kıtlık kapıya dayandı. Ülkeyi batırdılar. Manşetleriyle okuyucularını mankurtlaştırıp büyük oranda dışarı bağımlı olduğumuz akaryakıt zamlarını bile AK Parti iktidarına mal ediyor. Bizdeki muhalefet hiçbir zaman doğruya doğru, yanlışa yanlış dememiştir. Her zaman ülkenin lehine olmayacak tavırlar sergilemiştir. Hala iktidar gitsin de ülke ne olursa olsun tavrı sergiliyorlar. Tabii kadim milletimiz bunlara prim vermiyor, vermeyecek de. Benzin fiyatları, yağ fiyatları hükümetin ortaya koymuş olduğu zamlar değil. Bunlar daha çok dış odaklı yükselişler. Şu an muhalefet iktidarda olmuş olsaydı çok kötü yöne giden bir Türkiye ile karşı karşıya kalmış olabilirdik. O yüzden pandemi ve komşularımızda başlayan savaşa rağmen ekonominin sağlam ayaklar üzerine oturması gerçekten dünya çapında bir lider olan Sayın Cumhurbaşkanımızın iyi bir sistem kurduğunu gösteriyor. Muhalefetse son yirmi yıldır deviremediği iktidarı iki bin yirmi üçe giden süreçte petrol ve yağ fiyatları üstünden devirmeye çalışıyor. Milletimiz oynanan oyunu görüyor ve buna prim vermeyecektir biiznillah. Pandemiyle başlayan ve Rusya-Ukrayna çatışmasıyla girilen süreçte akaryakıt fiyatları arttı. Yoksa hükümetin kendi kendine ortaya koymuş olduğu ve yansıttığı fiyatlar değil bunlar. Bu zamlar muhalefetin hükümet her gün zam yapıyor şeklinde söylediği gibi değil. Geçmiş dönemlerde hükümeti seçime götürmek için ülke içinde bir kaos çıkarmaya çalışan muhalefet bu kez akaryakıt üstünden benzer girişimlerde bulunuyor. Bir kez daha raydan çıktılar. Dünyada petrol fiyatlarının neden yükseldiğini çok iyi bilmelerine rağmen hükümeti yıpratmak adına akaryakıt fiyatları şu kadar yükseldi, hububat fiyatları, yağ fiyatları bu kadar yükseldi ve bunun tek sorumlusu AK Parti iktidarıdır, Erdoğan'dır şeklinde bir kara propaganda yürütmesi muhalefetin acziyet içinde olduğunu göstermektedir. Şimdi çok şükür bir kıtlık yok ama dünya geneli yükselen fiyatların bir yansıması var. Her şeyde bir artış var. Gelirlerdeki artışı göstermeyerek sadece gider yönlü bir artışı göstermek doğru değil. Bu yedi benzemezin politika üretemediğini ve dünya genelindeki iktisadi problemleri bile iktidara mal ettiğini gösteriyor.
Yeni politika üretemeyen muhalefet halkı aldatıyor. Ancak Anadolu irfanı dediğimiz halkın sağduyusu artışların gerçek sebebini bildiği için buna itibar etmeyecektir. Sanki dünyadaki bütün petrol kuyuları bize aitmiş, bunları Erdoğan yönetiyormuş gibi petrol artışlarının müsebbibi olarak AK Parti iktidarını göstermek, Erdoğan'ı yıpratalım da ne olursa olsun anlayışının bir ürünüdür. Kazara C H P'nin iktidarında olsaydık belki yüz lira verseniz bile benzin bulamazdınız. Şu anda İngiltere gibi Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde bile tedarik sorunu yaşanırken en azından ülkemizde o noktada bir sıkıntı yok. bin dokuz yüz yetmiş üç yılındaki petrol krizinde Almanya artan petrol fiyatları nedeniyle arabasız günler uygulamasına geçmiş, ülkede belirli günlerde araç kullanmak yasaklanmıştı. Ekonomisi Türkiye'den kat be kat büyük olan Almanya bile petrol zamlarından dolayı bunu tekrar yapmayı düşünüyor. kırk dokuz yıl sonra bugün artan petrol fiyatları nedeniyle Almanya yine aynı uygulamaya geçmeyi tartışıyor.